Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun kıymetli dostlar. Bol müşteri için, ticari durgunluktan şikayet edenler için ve bereket için okunacak dua. Kıymetli dostlar, kanalıma abone olmanızı, beğenmenizi ve paylaşmanızı istirham ediyorum. Hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ticari durgunluktan şikayet eden, bolluk ve bereket isteyen bir kimse yüz adet Ra harfini ve aşağıdaki Esma-i Hüsnaları bir mürekkepli kalem ile yazar ve bu kağıdı ticarethanenin, iş yerinin duvarına asarsa orası bol müşteri ile dolar taşar Allah'ın izin ve inayetiyle. Şekilde görüldüğü gibi yüz tane Ra harfini yazıyoruz. Daha sonra aşağıdaki duayı okuyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman, Rahim, Ragib, Rauf, Rabb. Rabbena atina min ledünke rahmeten ve heyyi lena min emrina raşede. Anlamları ile beraber bir daha okuyalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman, Rahim, Ragib, Rauf, Rabb. Er-Rahman, dünyada bütün mahlukata merhamet eden, şefkat gösteren, ihsan eden. Er-Rahim, ahirette müminlere sonsuz ikram, lütuf ve ihsanda bulunan. Er-Ragib, her varlığı, her işi, her an görüp gözeten, kontrolü altında tutan. Er-Rauf, çok merhametli, pek şefkatli. Rab, her şeyi yaratıp şekil veren, terbiye eden. Rabbena atine min ledünke rahmeten ve heyyi lena min emrine raşede. Rabbimiz, bize kendi katından rahmet ver ve işimizi rast getir. Amin.
Rabbim dualarımıza icabet etsin, dualarımızı kabul eylesin inşallah. Rabbim helalinden bol rızık versin ve bu rızık, bu rızık ile hem dünyamız mutlu ve huzurlu olsun, hem ahiretimiz mutlu ve huzurlu olsun inşallah. Nimetler, rızıklar bizi cehenneme götürmesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.